Şu an önümde Adana Valisi Şakir Paşa'nın 1891 tarihinde yayınlamış olduğu Adana Vilayet Salnamesi var. Salname yıllık demektir. 1891 yılı içerisinde Adana vilayetindeki idareciler, sosyal durum, ekonomik durum hakkında çok geniş bilgiler var. Ben bu defterin sayfalarını şöyle bir aralıyorum. Evet. Bu sayfada diyor ki, Merkez Vilayet, yani Adana Vilayet Merkezi'nde Ticaret ve Ziraat ve Sanat Odası Heyeti. Başkan yani reis evvel Musa Balızade Kazım Efendi ismi var. Bu belgeye göre veya bu kitaba göre 1891 yılında Adana'da Ticaret Odası var ve bunun da reisi yani başkanı Musa Balızade Kazım Efendi. Bu bilgiyi aldıktan sonra şu an Adana'nın Tepebağ Mahallesi'nde tarihi bir konağın önündeyim. Bu konak zamana adeta yenik düşmüş. Altından bir yol geçiyor. Konağın sırt kısmında veya üst tarafında iki Türk bayrağı var. Bu tarihi konak Musa Balı ailesine ait. Ticaret Odası'nın kurucu başkanı Musa Balızade Kazım Efendi'nin konağı olabilir. Şimdi bu konak bu şekilde harabe ve perişan bir haldeyken Ticaret Odası'nın da başkanlığını yapmış, ilk kurucu başkanı diyebileceğimiz Musa Balı Efendi'nin hatırasına Adana Ticaret Odası burayı restore ettiremez mi? Acaba Adana Ticaret Odası Musa Balızade Kazım Efendi'nin kurucu başkan olduğunu biliyor mu? Neden yayınlarında Musa Balızade'nin adı geçmiyor bilimsel yayınlarda? Bunların hepsi sorular. Ve şu an karşımda Temmuz 2014 içerisinde altından arabaların ve insanların geçtiği tarihi Musa Balı ailesinin konağı. Musa Balı ailesi 700 sene önce Ramazan oğullarıyla birlikte Adana'ya gelen, bu coğrafyayı fethederek yurt yapan çok saygın insanlar. Ancak yüzyılların hatırası, yani içinde bulunduğumuz bu 21. yüzyılda, 2014 yılı içerisinde Adana Ticaret Odası'nın reisliğini yapmış bu ailenin efendim en iyi bilinen tarihi konağı da bu halde, perişan bir halde. Bu konağa Ticaret Odası'nın sahip çıkması lazım.